Merhaba arkadaşlar, Öğrenci Casinosu kanalına hoş geldiniz. Ben Sarp Öztürk. Şimdi bir canlı poker videosu ile sizlerleyim. Beni uzun süredir eski kanallarımdan beri takip edenler zaten biliyordur. Tam bir poker tutkunuyum. Haftada en az üç dört gece hem nakit oyunlar hem turnuvalar oynuyorum internet üzerinden. beşten fazla ülkede farklı milletlere karşı canlı canlı oynadığım ve kendime en çok güvendiğim oyun da poker. Şu an PokerKlas sitesinden oynuyorum. Türkiye'deki en iyi poker sitesi kesinlikle burası. Zaten Türkiye'de hizmet veren sadece birkaç tane site var. Öyle Party Poker'ler, Poker Stars'lar gibi global firmalar Türkiye'de maalesef hizmet vermiyor. Türkiye'den üye kabul etmiyorlar. Ama PokerKlas'ta Poker Stars kadar iddialı olabilecek bir site bana göre, şimdiye kadarki tecrübelerime dayanırsam. Diğer siteleri de denedim Türkiye'de. Canlı masalarda oynuyorsanız en çok oyuncu, en çok aktif oyuncu ve en çok bahis yapan oyuncu burada. Diğer yerlerde ben görüyorum, karşılaştım şimdiye kadar. Adam yirmi sent bile koyamıyor. Sanırsın bot. Sabahtan akşama kadar check fold, check fold, check fold. Ya böyle oyun oynanmaz. Poker böyle bir oyun değil. Ama burada hem oyuncular fazla hem de oyuncular aktif. Bir de her limite uygun masa var. Diğer yerlerde bakıyorum ben işte en fazla beş liralık on liralık masalar var. İşte burada çok daha yüksek masalar da var. Çok daha düşük masalar da var. Limitinize, bütçenize göre rahatlıkla oynayabilirsiniz. Ben genelde geceleri oynuyorum. Sabaha kadar hareketli ya. Sabaha kadar bir sürü oyuncu var. Bir sürü. E, para çekimlerini de ben gece oynadığım için gece yapıyorum. Gece olsa bile beş dakikada, on dakikada, yarım saatte falan geliyor. Ve çok fazla ödeme yöntemi var. Size uygun yöntemi siz de kullanabilirsiniz. Eğer pokere ilgiliyseniz, pokeri biliyorsanız bu siteden oynayabilirsiniz. Giriş linkini açıklamaya bırakacağım. Bir şey olursa, ki olacağını sanmıyorum ama benimle de iletişime geçebilirsiniz. yedi gün yirmi dört saat her limite uygun masalar bulunuyor. Ben de videolarımı paylaşmaya devam edeceğim. Ama eğer pokere ilgilisiniz ama çok tecrübeniz yok, bilmiyorsunuz, yeni başladınız, o zaman direkt olarak oynamanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü poker böyle bir oyun değil. Blackjack ve rulet gibi değil, slot oyunları gibi değil. Direkt oturup ben poker oynayacağım diyemezsiniz. Kat etmeniz gereken çok yol var. Çok büyük ustalar var. Poker kesinlikle oynaması en zor ama en çok kazandıran da oyun. Ben eğer istek olursa, eğer talep olursa, şimdi üç beş kişi içinde yapmak istemiyorum ama eğer ilgi duyuyorsanız, gerçekten merak ediyorsanız, ilgileniyorsanız yorum yazabilirsiniz. Bir sıfırdan poker serisi çekeriz. Poker nedir, nasıl oynanır, nasıl yapabiliriz şeklinde. Ee, ama ben şimdi açıklamaya da bir link bırakacağım. Bu sitede de pokerle ilgili her türlü sorunun cevabı var zaten. Merak ettiklerinize buradan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin oyunumuza geçelim. dört yüz T L'lik bir bakiyemizle başladık. Big Blind'ımızı atıyoruz. Blind'lar small blind iki buçuk, big blind beş. Big blind'ımızı attık ve papaz dokuzumuz var. Bakalım güzel bir flop gelirse bir şeyler alabiliriz.
Kabul ettik. Kabul çek anlamına geliyor. Bence güzel bir çeviri olmamış. Eksik yönlerinden biri. Yani bunu da bildirmeyi düşünüyorum. Çek kabul olmamalı bence. Of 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 of. Flop'ta iki tane dokuz. dokuz set yaptık. Yanımızda papaz var. Pot biraz düşük ya. Keşke biraz arttırarak girseydik. Şimdi iki tane dokuz geldi. Biraz arttıralım. Yarım pot arttırıyorum. Ee, girerler mi ya? İki tane dokuz varken yani inşallah birinde jack vardır. Jack varsa gelen olur. Veya iki kupası olan varsa gelen olur. Yoksa gelen olmaz. Gel lan sen gel bari. Bir kişi gelsin ya. Tüh, onu da alamadık. Yani şanslı başladık ama e, oh of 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 of. Papaz dokuzdan sonra elden papaz papaz. Şimdi arkadaşlar elimiz kuvvetli olduğu için üç big blind yaptım. on beş lirayla. Bakalım bir kişiyi iki kişiyi alırsak güzel olur. En azından bir kişiyi alalım ya. Gel sen gel sen gel. Gelirsin Can Can. Hadi Can Can. Geldi, tamamdır. Şimdi, şimdi umut edeceğim bir şey papazdan yüksek kart açılmasın ve adam da olsun. Jack dokuz altı. Şimdi Jack'i varsa gelebilir. Sıra bekliyor olabilir mi? yedi sekiz, sekiz on. Herhalde girme. Aa, on beş dedi. Jack'i var herhalde. Tamam, arttıralım. Gel bakalım gel. Gel oyuna gel oyuna. Gel oyuna. Gelirsin. Gelirsin. Gelirse ya sıra bekliyor ya Jack'i var. Geldi. Ya Jack'i var ya sıra bekliyor. Ya Jack'i var ya sıra bekliyor. Flush ihtimali sinekli olabilir. Gene arttırdım. Arttıralım. Yine geldi ya. Şimdi üç tane sinek var. Ee, sinek flush olabilir. Flop'ta iki tane sinek vardı. yirmiyi sadece göreceğim. Güzel. Dediğim gibi Jack Perry çıktı. Ee, son yirmiyi niye arttırmadım? Çünkü üç tane sinek var. Ee, flop'ta da iki tane sinek var. Ee, sinek flush'u kovalıyor olabilirdi. Bu yüzden arttırmadım. Şimdi sekiz on bize geldi. Son iki elde de flop'ta vardı böyle şeyler. Ee, sıra ihtimalimiz de var. O yüzden girebiliriz. Bu arada yani bir yedi yüz sekiz yüz hedefine ulaşabilirsem devam etmeyeceğim. Yeterli olur. Of ya, gerçekten üç elde üst üste gelen şeye bak. Döperimiz var flop'tan. Arttıralım. Pot kadar koydum. otuz T L koydum. Yalnız yer e, sıraya doğru gidiyor. E, o yüzden sır... Aha altmış dedi. Yani mecbur göreceğim. Döperim. E, full house'u yakalayabilirsem zaten ihtimali yok kimsenin. Kız papaza sıra var şu anda. dokuz kıza sıra var. dokuz yediye sıra var. E, görmemin sebeplerinden biri de arttıran arkadaşın yüz beş lirasının olması. Yani o kadar riske gireceğim. Çünkü bu flop'tan gelen döper gerçekten iyi. Restledi.
Gördük gördük de sıran var mı? Sıran geldi mi? üç kişiyiz. Flush ihtimali yok. Sıra ihtimali var ya. Sıra ihtimali de kuvvetli şu anda. Kız papaz. Kız papaz dokuz kız. dokuz kız ya. Abi flop'tan cillop gibi sıra gelmiş adama. Gerçekten imkansız ya. Şansa bak. Neyse, moral bozmak yok. Devam. As kız kupa geldi. Güzel. Şimdi burada benim arttırmam lazım. Elim kuvvetli. Flop öncesi eğer eliniz kuvvetliyse beş big blind yapabilirsiniz. Kuvvetli eller zaten zaman zaman göstereceğim. As kız ve ikisi de kupa olduğu için kuvvetli. üç kişinin gelmesi kötü oldu. Flop'ta iki tane beş kötü oldu. Ama iki tane de kupa var. Evet, bir şeyimiz yok ama devam etmek zorundayız. Devam beti yapmak zorundayız. Bu yüzden ben devam edeceğim. Çünkü agresif olarak biz başladık. Flop öncesi biz arttırdık. Oyun kontrolü şu anda bizde. Herkes bizim hamlemizi bekliyor. Ve biz arttırarak onların çıkmasını sağlamaya çalışacağız. İki kişi çıktı, bir kişi kaldı. Şimdi yine istediğimiz bir kart gelmedi ama yine devam etmek zorundayım. Çünkü yine oyun hakimiyeti bende. Şimdi ben hamle yapmazsam rakip taraf hamle yapacak ve hakimiyeti rakip tarafa kaptırmış olacağız. Kupa iki be. Çok güzel oldu. Flush'umuzu aldık. Arttıracağız. Full house hariç bizi yenen bir şey yok şu anda. Full house'u da yoktur herhalde. Rakibin parası da az. O yüzden hepsini almaya çalışacağız.
Restledi. Görüyorum. sekiz sekiz full house yok. Aldık. sekiz sekizde de girmezsin be abi bu ele bu kadar. Yani neyine güvendin ki? Jack var yerde. beş var. İyi güzel para. Tebrik ediyorum kendimi. Big Blind'ımızı attık. As papaz. Oynamayı sevdiğim ellerden biri. Şimdi diyeceksiniz kim sevmez as papazda oynamayı. Şimdi yirmi beş yapacağım. on beş geldi. O zaman tekrar artıracağım. Flop öncesi elimiz gerçekten çok kuvvetli. Burada rakiplere kart göstermeden, flop'u bile göstermeden koydukları parayı almak. Flop'a giren olursa da reste kadar gitmek lazım. Bağlantısı koptu. Sinir oluyorum ya şu bağlantısı kopanlara. Bekletiyorlar. Can Can'ı da bu ara <laughs> uyuz ettik bugün ama Can Can yenmemiz gereken bir rakip masada. Hadi Can Can. Erman'ı bekliyoruz hala, bağlantısı koptu. Geldi. Gel oyuna bari on beşten. Ben tekrar gelmedi. Can Can sen koy. Sen de koyamadın. Uğur. Tamam. Şimdi ben arttıracağım arkadaşlar tekrar. Çünkü bir kere arttırdılar. Şimdi ben de elli lirayla devam ettireceğim. Hadi bakalım. Gelmedi. Sen gel Uğur. Gel. Hadi. Zaten altmış dokuz lirası var. Çok bir parası yok. Yani reste gideriz biz bu el muhtemelen onunla eğer buna gelirse. elliye geldi. otuz dördü kaldı. Muhtemelen reste gideceğiz. İstemediğim bir flop. Şimdi daha önce söylemiştim. E, avantajı kaybetmemek için bet yapmam lazım diye. Ama otuz dört lirası var. Hiçbir önemi yok. O yüzden bet yapmadım gördüğünüz gibi. Şimdi rest geldi. Mecbur göreceğiz. As on, as papaz. Ee, sadece papaz gelirse kurtarıyor. Sıra yapıyor. Onun dışında on gelirse ben sıra yapıyorum. As gelirse ben alıyorum. Sigorta yapmayacağım bu yüzden. Şaka mı ya bu? Abi ya tek bir tane kart var. Bakın elli ikilik destede dört tane kart var. Papaz. Biri bende zaten. üç tane karttan gitti papazı açtı. Şaka gibi ya. Neyse sakin olacağım. Böyle şeyler oluyor. Bunlara alışmak lazım. Oyuna devam ediyoruz.
Bakalım alacak mı? Battı. Yeniden alım seçeneği var şu an oyuncuda. Almadı, kalktı. Ya son aspapaz <laughs> faciasından sonra kısa bir süre sonra yine aspapaz geldi. Ve yine aynı şekilde arttırarak devam edeceğiz. Az önce olmadı. Bence bu sefer olacak. Yani aspapaz üst üste çok kaybettirmez. Yine aynı kadro kaldık. Bak Can Can benim sağımdaki. Sağımdaki gitti. Can Can geldi. Yani iyi bir flop yok. Renk desen zor. Bir beş daha. Yani çek çek de- devam etmeye çalışacağım bahis koymadan. on lira göreceğiz. Bende bir şey yok Can Can. Sende var mı? Bakacağız. Yani bir şey olsa biraz daha agresif oynar. Göreceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya Can Can ya. Bende bir şey yok da sende de bir şey yok. Şimdi bir masa değiştireyim arkadaşlar. Ben bu masada doldu. Daha kalabalık bir masaya geldim. Yine aspapaz. Bu sefer dokuz kişilik bir masa. Hadi bakalım. Flop da gelmişti. Restimizi çektik. Görmez inşallah. Hiçbir şeyimiz yok çünkü. Ama onda da bir şey yok diye düşün. Güzel. Güzel güzel görmedim. Şimdi arkadaşlar yedi yüz kırk hedefine ulaşmış oldum. Yani yedi yüz sekiz yüz hedef aslında da yedi yüz kırkı görmüş olduk. Daha fazla şansımı zorlamayacağım. Alacağımı aldım. Eğer siz de burada oyun oynamak isterseniz linkten üye olabilirsiniz. Teşekkürler izlediğiniz için.